Herkese mutlu günler sevgili Kanal S izleyicileri. Ekranlarda gördüğünüz gibi Samsunspor'un yeni Oliver şu anda Samsun.
Herkese merhabalar.
Gonna help the club to contribute to achieve the targets.
Ee, burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Buraya katkı vermeye geldim. Dediğim gibi burada olmaktan dolayı çok mutluyum. İnşallah bunu da başaracağız.
Samsunspor'daki hedefleri nelerdir?
Be able to perform on the pitch.
Yani öncelikle ondan bahsetmek istemiyorum. Evimi bulmam, yerleşmem gerekiyor. Ondan sonra inşallah e, sahaya odaklanacağım en kısa sürede.
So I'm really excited. I'm looking forward to that.
Ben de dört gözle bekliyorum. Gerek kulübü, gerek taraftarımızı, gerek stadyumumuzda onların önünde maç oynamayı dört gözle bekliyorum.
It was a big stadium and it was a big town also, big city.
Evet, e, Benacer'le konuştum. E, gerek kulübün imkanları olsun, gerek stadyum olsun ve taraftarımız olsun. E, onlarla alakalı çok güzel şeyler söyledi. Ben de bundan dolayı buraya geldim.
Big club also, and I think it's a really big league
Hı hı. Yani evet, öncelikle çok büyük bir kulübe geldim Ee, ve çok büyük bir e, ligde olacağımız için de çok mutluyum.
with big player also.
Yani evet ve çok büyük oyuncular barındıran bir lig.